Çaldıran Çubuklu Barajımız ilimizin, ilçemizin 70 yıllık hayaliydi. Bu sene itibariyle bu bölgede çalışmalarımıza, inşaat çalışmalarımıza aynı zamanda buna paralel olarak kamulaştırma faaliyetlerine başlamış bulunmaktayız. Barajımız bugün itibariyle kazı gövde aksındaki sıyırma kazılarına başlamış olup buna paralel olarak da bu bölgede yapılması planlanan kamulaştırma faaliyetlerinde ilk adım olan birinci etap kısmında kamulaştırma faaliyetlerine başladık. Barajımızın bulunduğu yer itibariyle yaklaşık 427 taşınmazın kamulaştırma işlemleri yapılacak. İlk etapta kamulaştırma yapacağımız 110 tane taşınmazın da 54 tanesinin kamulaştırma faaliyetleri bugün itibariyle tamamlandı. Şimdi burada barajımız öncelikle yaklaşık 2 milyon metreküplük dolgu hacmine sahip. Temelden 47 metre yüksekliği olan, 600 metre uzunluğunda krete sahip olan, arkasında yaklaşık olarak 31 milyon metreküplük bir depolama hacmine sahip olan bir baraj inşaatıdır. Bu baraj inşaatımızla birlikte 11 tane mahallemiz, yani Çubuklu Çaldıran ilçesindeki 11 tane mahallemiz yaklaşık 4940 hektarlık bir alanda sulanması planlanmaktadır. Biz bu sene ilk hedefimiz olarak bu alanda çalışmalara, kazı çalışmalarına başlamaktı ki buna başladık. Önümüzdeki sene mevsimin açılmasıyla birlikte şu an kamulaştırmasının birinci kısmını yaptığımız alanlarda da inşaat faaliyetlerini devam ettirmek, buna paralel olarak yine diğer kamulaştırma faaliyetlerini de sürdürerek buradaki çalışmalara ivme kazandırmak.
Önümüzdeki sene içerisinde zeminde yapacağımız sıyırma kazılarının yanı sıra enjeksiyon ve zemin güçlendirme, strenç imalatlarının da yapılmasıyla birlikte bu baraj inşaatımızda daha fazla bir ivmenin kazanılması planlanmaktadır.
Sadece Çubuklu Mahallesi'nin değil, bütün Çaldıran Ovası'nın yaklaşık 65 bin nüfusun yıllardır, yaklaşık 60-70 yıldır beklediği bir projeydi. Çaldıran Ovası toprakları çok verimli bir toprak olmasına rağmen su olmadığından dolayı vatandaş yeterince verim alamıyordu. Bu baraj yapıldıktan sonra Allah'ın izniyle baraj faaliyete geçtikten sonra bizim hem tarımsal olarak hem de hayvansal olarak büyük katkılar sunacak bize. Gençlerimizin önüne iş alanları açacak. Gençlerimiz çalışmaya gitmeyecek, inşaata gitmeyecek. Kendi tarlasında, kendi bağında, bahçesinde ürününü alacak ve geçimini bu şekilde sağlayacaktır. Bu da gençlerimize büyük bir artı sağlayacaktır. Onun için biz minnettarız devletimize.
Bölgeye büyük bir katkısı olacak. Burası hayvancılık bölgesi olduğu için inşallah herkese hayırlı olur.